Herkese merhaba, ben Cejii. Sevgili dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Biliyorum hayat kötü ama siz yani iyi şeylere odaklanın. Yani mesela bu video gibi. <laughs> Eğlenmenize bakın. Şimdi oyunda çok önemli bir yeri açtığımızı böyle hissediyorum. Çünkü oyunun başından beri ağacın gölgesini yak, ağacın gölgesini yak, yolumuz açılacak diyorlardı bulduğumuz notlarda. Yaktık ve ilerliyoruz. Gittikçe de daha yukarılara çıkıyoruz yani. Gittikçe karmaşıklaşıyor. <laughs> Bu oyun haritası, daha doğrusu DLC'nin haritası ana oyundan daha karmaşık geldi bana. Daha karmaşık bir yapısı var. Lan çıksana dışarıya. Ki bence de yani bence bu iyi bir şey yani. Bu aşağı bir yere gidiyor gibi gözüküyor. Ama oraya inmeyeceğim. Yukarı çıkamayabilirim geri tekrardan.
Damn. Damn, boy. Damn, boy, he's thick. Boy, that's a thick ass boy.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? <laughs> KFC King. Gel lan buraya. Ananı. Adam üstümüze oturdu lan. Solda item varmış. Okey. Sizde de şey oluyor mu ya, mutlaka yapıyorsunuzdur işte, bir oyunu bitirdikten sonra, sevdiğiniz bir oyunu bitirdikten sonra başka yayıncılardan izleyip onların tepkisini görmek güzel oluyor. Ben de bunu Souls oyunlarında yapmayı seviyorum. Yani zaten Souls oyunları uzun bir serüven. İşte bakıyorsunuz oyuncular nasıl oynuyor. Kendi oynanış tarzınıza göre işte izlediğiniz adamı, izlediğiniz herhangi bir YouTuber'ı falan, yayıncıyı kendinizle kıyaslıyorsunuz falan filan. Böyle böyle eğlenceli oluyor.
Ben <laughs> genelde böyle yapıyorum. Zaten takip ettiğim birçok şey, birçok tepki kanalı var. İşte tepki videolar çeken. Filmleri olsun, sonra oyunları olsun işte. O tür, o tarz videoları ben izlemeyi seviyorum. Bilmiyorum siz de izlemeyi seviyor musunuz? Bu ne? Dağılın lan. Eceliniz var. Ha, diyorsun ki yani hiç güçlü değiliz ama spamcıyız. Anlaşıldı abi. Nereye gidiyor? Evet. Parkur. Let's go. Ben bir spamcı büyüsüyüm diye bağırıyor bu item. <laughs> Bu bölgenin büyüsü. Anasını Ne? Dostum, şaka yapıyorum melosun ya. Bu Dancing Lion'ı mob yapmışlar abi. Yani. O hareketi yapacağını biliyordum da zamanlamayı ayarlayamadım. Yat lan aşağı Dancing Lion'ın yaveri seni. Lan bir dakika, bir dakika. Nice. Bir tane daha Shadow Blessing.
Aha buldum lan seni. Deminden beri o büyüyü spamlayan sendin değil mi lan? İntikam. Snow? What the fuck? Oğlum. Gene mi sizden ya? Aman. Herhalde 4 elementi de tüm elementleri bitene kadar sizden karşılaşacağız herhalde. Gel. Hadi bakayım. Hop. Olmaz. Ama ben sizin hareketlerinize alıştım artık. <laughs> Os dedikten sonra gelen pişmanlık hissi. Hadi kaybol. <laughs> Of. İnilebilecek görmediğim yer var mı diye bakıyorum.
Buralarda bir yerde bıraksak iyi olur ya. İyi bir bölümdü. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.